Merhaba arkadaşlar. Bugün evet
Vallahi çok güzel oluyor ya.
<laughs> Evet, çok güzel oluyor. Var ya.
şimdi iki kamera birbirini çekiyor.
Elin gözüküyor.
İki kamera birbirini çekecek.
Lan ne olur.
Şuraya ayarlasana, çeksin bizi. Kanka lan şuraya ayarla, çeksin bizi.
Arkadaşlar ben burada telefondan çekeceğim.
Benim kameram Mehmet, Berat'ın kamera, eski kameramanı Ali. Neydi? Yeni kameramanı yok. Kameraman arıyor.
Ben yapacağım.
Eğer Darıca'da birisi kameraman kameraman olmak istiyorsa bu adrese gelsin. Darıca adresimiz ne? Darıca.
Adres vermeyelim. O kadar da değil lan. Direkt arkadaşlar Bülent'i falan seçeceğiz. Seçeriz de.
Neden adres?
Sonsuz döngü olmasın.
Arkadaşlar onlar istemezse diğer videomuzda deriz ki Darıca, tamam mı?
Arkadaşlar bak buradan çekiyorum.
Darıca şey, burası neresiydi?
Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu da Samsung, bu da Samsung. Tablet de Samsung.
Dar da, Darıca Kocaeli.
Ama düştü, telefon düştü.
Darıca Kocaeli, evet arkadaşlar. Şey
Aa, kapattım yanlışlıkla.
Ya.
Herkese merhaba arkadaşlar.
evet bir, hayda biz buradayız ama.
Bugün A S M R çekeceğiz. Herkese merhaba arkadaşlar.
Ha şuraya koyun da yemekleri açacak ya.
Bugün canlı yayın çekeceğiz. Hadi A S M R yapacağız.
Her, herkes oraya koyacak. Herkes oraya koyacak. Biz de hepimiz koyacak.
Ben şöyle çapraz yapıyorum.
Ama şöyle koyacağım.
Ben böyle kendimi çekeceğim, tamam mı? Beni çekiyor sadece.
Kanka bu da böyle yapacağız.
İki, bu da ikimizi çekiyor.
O
Arkadaşlar nasılsınız? Bugün yemekleri nasıl çekiyoruz?
Berat, Berat'ı çek. Arkadaşlar bunun da kanalı var şu.
Evet Berat.
Benim kanalım yok.
ben ben sane.
Hadi.
Amanı.
Ver ver ver. Acı mı? Çok mu acı?
Ruffles.
Ya ben de koklayacağım, ben de.
Ruffles şeyin kokuyor.
Oo, her, herkes her, koklayayım koklayayım.
Ruffles'ın Ruffles'ın şeyle şey karışımı.
Herkes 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 bir tane alsın, tadına bakacağız.
Ruffles'ın
Onda kaç, onda kaç.
Domates.
Domates.
Ruffles'ın hayır hayır Ruffles'ın şeyle Doritos'la karışımı.
Domates. Hadi aç koyak. Kaçta kaç veriyorsun? Acı mı? Acı mı kanka?
Daha tozu gelmez, bekle.
Lan sen ne arıyorsun?
Sefa yiyoruz değil mi?
Bu ne arıyor burada? Bu ne arıyor burada?
Sev sev.
Lan ne arıyorsun burada?
Kedi kedi. Aa, Sarıca'nın yavrusu bu. Eski yavrusu. İlk çiftleşmesi değil mi? Hadi herkese veriyorum ben, kolları koyuyorum.
Lan. <laughs> Ya çok komik ya.
Sen koy hatta.
Lan ay yattı lan.
Bizi de çekmiyor. Bizi de çeksin ya. Allah Allah.
Ne ne?
Bak ben buradayım arkadaşlar. Bak buradayım.
Ben de buradayım.
Elimi kaldırıyorum.
Lan bakın.
Arkadaşlar burada iki tane video çek video çekiyoruz.
Mavili var. Uzaktan mavili görüyor senin kıyafet. Ya kıyafet rengi değil mi?
<laughs> Evet.
Oha lan valla. Aslında bak bu daha güzel çekiyor ama burada mavi gibi gözüküyor.
Gri. Daha kötü çekiyor.
Bu benim.
Ana kafasına bak, ne yapıyor? <laughs> Sigara.
Babayla disco.
İşemek geliyor aklıma.
Bu benim.
Lan yapma.
Buradaki ya.
Lian. Ne yapıyorsun oğlum sen? Sümüğünü mü sileceksin üstüme?
Al. Bir. Aa beş.
Ben tuttum, ben tuttum.
Lan götüme niye siliyorsun? Lan bu sümüğünü silmeye çalışıyormuş.
Oğlum sevgi istiyor, sevgi. Ondan şundan bundan.
Baksana oğlum sümüğünü siliyor.
Arkadaşlar aklıma caminin ikinci katından aşağı atlayan geliyor.
Evet.
Aynen. Ya da şarj,
Ya da biz bittik. O şarkıyı koyup atlamıştı ya.
şarjım.
Onu bilenler abone olsun. Like atsın hatta. Hepsini atsın.
Götüne bak götüne.
Arkadaşlar Galatasaraylılar
Beğeni atsın.
abone olsun.
Arkadaşlar Galatasaraylılar abone olsun. Beşiktaşlar like atsın.
Like atsın. Neydi? Fenerbahçeler yorum yapsın. Neydi?
Trabzonlular boş geçsin.
Ay, Trabzonlular boş geçmesin. Trabzonlular alttaki bizim sesimizi kullananlara neydi? Bir ünlü birisi mesaj atacak. Mesaj atacak diyorum. YouTube kanalına bir şey yazacak. Eğer ünlü birisi.
Arkadaşlar yorumlara
Lan üstüme sürmem bunu. Bu da yiyecekmiş demek.
Ya.
Bu da yiyecekmiş.
arkadaşlar yorumlara Kan eğer kanallarınız varsa kanallarınızı yazmayı unutmayın.
Sana ne?
Ve kameraya götünü dönmez misin? Canım.
Ah.
Aa.
Canım kamera götüne dönüyorsun. Ayıp. Aa bak çok ayıp. Ablam falan izliyor. Vallahi.
Oğlum ne yapıyor? Totusunu kaldırıyor. Böyle yapıyor. Bak şunu tut.
Yapma yapma oğlum. Kamera var kamera var kamera kamera var kamera var.
<laughs> Herkes bak. Aa.
Ha.
Herkes yesin.
Ha başlatmamışsın ki oğlum, dur.
Ne oluyor?
Dön.
Lan! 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 Lan!
Tırmalar lan tırmalar. Tırmalar.
Ben yiyemiyorum ama.
Ben de yemedim az önce. İki saattir yemiyorum. Şimdi diyorum şimdi. Valla çok güzel ha. Değil mi?
Arkadaşlar sence Osimhen mi Icardi mi? Arkadaşlar sence Osimhen mi Icardi mi?
Yoksa sahne mi?
Aynen. Evet. Üçünden birisi.
Hı. Oğlum ayağımı tırmalamaya çalışıyor. <laughs> Bu da bir gıcıklıyor.
Babalar sözünü tutar.
O benim anam aklıma üzerine sözünü bozar.
Lan, lan ne yapıyor bu?
Hı. Oğlum ben şu kamerada gözükmek isterken bu kamerada da gözüküyorum.
Ya kanka şuna da bir kere bir şey söylesene lan, çıksın ya.
<laughs>
Lan.
Lan.
Bye.
Aa, çıktı lan.
Git.
Bir.
Git.
Oğlum atma atma. Oğlum benim terliğimden ne istiyorsunuz siz amına?
Kaçtı kaçtı hadi. <laughs>
Kedi kovmak.
<laughs>
Ne sen demedin mi kediyi kov diye?
Arkadaşlar bak. Ya sinek mi nedir bu ya? Yüzüme iki saattir geliyor.
Siktir git kodumun piçi.
Oğlum az önce kedi gitti, şimdi de başka bir şey geliyor ya.
Sinek. <laughs> Aa, kapıyı niye kapatmadın kanka? Evin kapısı açık.
Kapat gel Berat.
Olmaz böyle, pamuk kaçar. Arkadaşlar abone like atın. Var mısın oğlum?
<laughs>
Bak iki kanalda abone like atın dedim. Yani bir sene söylediğim zaman ikisi de çekiyor. Anne bu hadi yemeğimizi ye. Hii, çıktı birisi.
Çıkmadı oğlum, süre doldu.
Benimki hala dolmadı.
Hı. Hatta balon alın da bitti ya. Şunu atalım, silelim.
yüz tane fotoğraf sayıyor değil mi o kadar dakikayı? O kadar saniye.
Burada lan. Oğlum.
Evet.
Kanka.
Çok güzel oğlum ya. Aa ısırdı. Ya.
Hmm, nerede olanayım ben? Git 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 git. Ya.
Bunu hala kapandı, benim hala kapanmadı.
Süresi ne kadar?
Ha?
Bakalım. Abone olmayı unutmayın. Ben bunu teklerken siz de abone olmayı unutmayın.
Ya öf, sinek var her yerde ya. Ya su benim. Ah. Hadi ya. Bak ısırdı az önce. Buramı da ısırdı bir şey.
Ben şuramı, şuramı
Ya öf, her yerde sivrisinek var ya. Bir de özellikle sivrisinek.
Galeriye gir.
Tak tak tak. Arkadaşlar görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Ben de videoyu kapatıyorum abi.
Kapatma kapatma.
Niye?
Şu, şu üçünü siliyorum. Evet. Yok lan.